Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolu'ndan Serdar. Bugün sizinle e, boş oyunlar incelemede Drakensang inceliyoruz. E, bu oyun web tabanlı bir oyun. E, bence gerçekten güzel bir oyun. Birkaç videosunu izledim ve ilk defa şu an giriyorum oyuna. E, şöyle birazcık ayarlara baktığımızda oyunun ara şeyi böyle, arayüzü. E, kayıt olma çok basit. Facebook'tan da kayıt olabiliyorsunuz. Şöyle bir şey gözüküyor şu anda. E, karakterler falan seçme yeri var. E, yine kadın erkek seçimi. Burada yine bir sözleri falan var. Savaş darbeleri ikimiz falan hissediyoruz gibi. Onlara tekrar bakacağım. Ee, burada tam ekran falan var. Onu geçeceğim. Tam ekranda oynuyorum şu an. Ee, ayarlardan e, savaş metnini kapattım. Açık konuşma onları kapattım. Çünkü bize herhalde şey gösterir o. Böyle e, güreş şeyler falan. Ben bunları kapattım. Oyun herhangi bir kasma yaşanmasın diye. Normalde görüntü kalitesi gerçekten çok güzel. Şöyle şunu kısabilirim birazcık. Herhalde. Evet. Ee, bir de böyle slotları varmış. Vay be. Gerçekten bildiğiniz Knight bu. Hani Knight. Yani belki anlayamanız olabilir. Neyse. Ejderha savaşçısı dediği galiba bu normal savaşçı. Güçlü savaşlar rakiplerinin cesurca saldırır gibi fazla. Okumayacağım bunları. Bu büyücü. Belli zaten. Bu korucu derken he, okçu. Bu da öyle hashtag altı patlarlı bir silah. Altı patlarlı bir silah var galiba. Ben ölmek istemiyorum ve savaşçı seçiyorum. Kadın tarzı da böyle bir şey. Evet geldim. Ee, bir sorun yaşandı. E, kadınları da şöyle gözük gösteriyorum. Ee, böyle. Bu da böyle minik bir kadın. Saç seçimine baktığımızda kel miydi dedim? Vallahi kel oluyor. Güzel bir saç. Heidi yapacağım ben. <laughs> Heidi yaptım. Evet. Adımızı koyalım. Adım da adım da böyle olsun. Evet. Direct. Büyük ihtimalle bir eğitim aşamasından geçeceğim diye umuyorum. Ama hiçbir şey daha hiç video izlemedim. Hiçbir şey yapmadım. Hmm. Bağlantı kursan. Evet. Oyun çankları yüklüyor galiba. Evet, yükledi. Şöyle kızmışım ben. Niye erkek yapmadım acaba?
Hmm. Hayata hoş geldin diyor. Ruhunu ölümden çaldım. Ama onun tanrıça tarafından seçilmek hayat, herkese kısmet olmaz. Arkadaşın Jane kendine yardım etmelisin. Kendine yardım etmelisin, ona ara başka yerine görüşeceğiz diyor. Görevi kabul et tabii ki de. Evet, nasıl gidiyoruz? Yani normal sağ tıkla gidiyorum. Ay, sol tıkla gidiyorum. Burada bir canavar tarzı bir şey var. Aynen canavar. Kestim ve bakır düştü yere. Güzel düşer. Burada bir okçu var ve burada da bir şey var. Şuradan kestim. Ve canım az yani. Az değil, çok fazla canım var. Yani burada herhangi bir şey değilmiş bu. Onlardan beyaz çıkıyordu şundan. Neden sonra şey yaptı falan filan anlamadım. Evet, galiba bu Jane'miş. Tamam. Tamam. Okumuyorum fazla. Ne ne? Ne? Ne yapayım? Gidiyorum o zaman ben aşağı doğru. Daha hiçbir şey bilmiyorum çünkü. Şöyle aşağı doğru indim de birazcık. Burada üç tane şeyler var. Evet. Kesmeye çalışıyorum. Canım nerede yazıyor bilmiyorum. Canım nerede? He, gördüm. Soldaki canımmış. Tamam. Bir varil var. Varilin içini açtığımızda içinden bir şey çıkıyormuş. Tamam, güzel. Bu ne? Kuş kafesi diyor. Tamam. Şöyle gezdiğimizde oyunu benimle birlikte oynayabilirsiniz siz de. Ee, sadece oyundan eklemeniz yeterli. Ben de çünkü oyunu şu anda sevmiş bulunmaktayım. Aşağıdaki vereceğim linkten kayıt olabilirsiniz oyuna. Ve kayıt olursanız bana gerçekten e, büyük bir yardım yapmış olursunuz. Yani amacım prim yapmak değil, e, bir yeni gelişen bir site, e, onu yardım etmek istiyorum. Başka bir şey değil. Buradan bire mi basayım? Can veriyormuş da bir. Niye söylemiyorsunuz? Tamam. Ve e, oradan kayıt olursanız gerçekten çok sevinirim. E, her bakımdan. Kes. Kes. Güzel oluyor. Level de kolay atlıyorum galiba. Oyunda şu an. Gömlek aldım. Hiçbir şey bilmiyorum lan. Oha be. Normalde buraya girmezdim.
Keser misin? Bir tane dayı buldum burada. Büyü yapıyor. Evet, selamünaleyküm. Ee, envanterim nerede bu arada? Envanterimmiş. I. I envanter oluyormuş. O. Daha güzel bir kılıç galiba. Eğitim kılıcı. E Ha, daha güzel. Bunlara bir şey yapamıyorum herhalde. Evet. Üzerime bir şey giydim sonunda. Gömlek dedi ama bildiğim bu elbise olmuş. Evet beyler. İnşallah sesim kısık gelmiyordur. Boss lan o. S A. Gel. Bunu nasıl kullanacağım? Nasıl kullandığımı bilsem. Bu ne? Ne bu? Aha. Hayat enerji dolu, hayat enerji dolu. Neyse, doluysa sıkıntı yok. Buradan gir diyor. Girelim. Gördüğünüz gibi oyun gerçekten iyi. Skill'ler falan bayağı iyi. Ben sevdim şu an, gerçekten güzel. Biraz daha oynayacağım. Şu an şehire mi ne geldim. Evet, oyun şu an P V P'ye dönmüş durumda sanırsam. Aynen, P V P'de. Kapatır mısın? Yapraklar yerine beyaz şeyler çıkıyor. Şu an oyun çankları yeni yüklendi. Sanırsam. Evet, çok yeni yüklendi. Sohbeti kullanmak istemiyorum. Tamam, çok sağ olun. Bu neymiş? Böyle bir şey daha. Hmm. Ne yapacağım ben de bilmiyorum şu an. Adamın adı Geras. Vay, köy bayağı dolu dolu taşmış böyle. Tecrübe diyor falan filan ama anlamadım bir şey ben. Hah. Görev alıyorum herhalde bunlardan. Al al. Al abicim sen görevleri. Teker teker kendinden gelir bunlar zaten. Ha, bu ne? Verebilirsin bütün görevlerini.
Oo. Tamam. Bu ne? Hırdavatçı amca. Bir dakika amca. Seçeneklere göz attığımda böyle şeyler çıkıyormuş. Destekler. Hmm. Bu neymiş? Ha, sattığı şeyi geri satın al gibi bir şey herhalde. Anam. Bakalım şöyle bir görevler. Ha, görevler aynı. Göster. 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 Nerede gösteriyorsun bunları? Neyse. Envanter, dükkan, dünya haritası. Geç. Harita, harita. Harita açık kalabilir aynen. Sevdim çünkü. Heh. Şimdi görevleri teker teker yapabilirim. Ay. Böyle gidiyor sanmıştım. Birinci görev bitti sanırsam. Tamam, ne oldu lan orada? Işıklar falan. Parti var herhalde. Tamam, şimdi sıra... Hmm. Görevleri teker teker yapıyorum. Ve e, şu an kolay görevler zaten. Gördüğünüz gibi. İlk görevlerden olmalı. Biraz sonra item toplama gibi görevler verecektir diye düşünüyorum ben. Şurada bir görevim var. Ondan önce şunları kesebilirim. Ses yok nedense. Biraz kasılayım bari. Dalar mısın şuna? Oo, sağ tık diyor falan. Hmm. Şuraya gideceğim. Gel gel. Oo, bayağı iyi vuruyor. İyiymiş, tamam. Sen kimsin dayı? Buhar teknisyensin dayı. Anladım. Kapıya gideceğim, bana yardım eder misin kapıya gidene kadar? Oo, siz devlerle kapışıyorsunuz galiba. Neyse, ben hiç girmeyeceğim sizin işinize. Çünkü dört level'lar, ben daha iki level'ım. O kadar mistik canavarlarla savaşamam. Dayı sen tek atıyorsun bunlara, haksızlık. Neyse gidelim. Hemen kapı da buradaymış. Hmm. Hmm. Satın alamıyorum galiba. Ee, ne yapacağım? Ben daha. Hmm. Görevler diyeceğim.
Hmm. Bu ne ya? Greenford'a geri dönüyorum. Ama diğer görevleri okumadım. Bir dakika okumam lazım. Merheme. Merhemi diyor ha. Hac yolu. Haca gideceğiz galiba. Güzeldir Kabe. <laughs> Gideyim birazcık o tarafa, o tarafa doğru. Gideyim ben geri o zaman ya. Uğraştırmayın beni buralarda. Gel gel. Dıkşın ya. Çok noobsun, keşke ölsen. Gel. Ya illa beni vurmam mı lazım şöyle? Kendini dalmıyor musun? Oo reisler. Gelebilirsiniz tabii ki de. Benim için problem olmaz. Aha gelin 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 gelin. Skill vurmayı da öğrendim. Alan skill'iymiş o, çok güzel. Ha şunları öldürerek şey yapacağım. Gel gel. Hırsızmış bunlar lan. Ana. Tamam gel lan gel bana bana.
Ay yeter. Bıktım. Bana gel aynen. Siz nerede yaşıyorsunuz bana söyleyin mi? Gösterin bana ya. E, sorunuzu tüketeceğim sizin ya. Gel gel. Oh oh gelin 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 gelin. Şöyle keseyim sizi böyle. Ka kaçıyor mu ya? Çok güzel. Başka yok mu başka sizden? Fazla uzaklaşmak da istemiyorum da. Hırsızlar gelin. Ona değil bana. Oğlum siz burada şey yapmışsınız ha. Tam ortaya gelmişsiniz. Burada çok güzel kasılıyorsunuz. Ben gidiyorum. Saldırın bana hadi. Alın beni. Gel beni al. Koca istiyorum. Harbiden lan adam. Anam o ne? Anam. Şşş. Kase attı. Yaşımdan büyüklerle savaşıyorum şu an. Farkındayım. Aha görev yapıyorum ben galiba bir yandan da. Hayır. Öyle bir şey yokmuş tamam. İpucu mipucu falan vardı ya. Hadi lan. Ne kadar kısa sürede spamlanıyorsunuz.
Çok az spamlanıyorlar ya. Sevmedim. Gelin. Arkadaşlarınızla oynarsanız gerçekten daha eğlenceli olacağını düşünüyorum ben. Çünkü adamları gördüm zaten çok güzel kasılıyorlardı feci şekilde. Ben de şöyle tek başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum artık. Dal dal. Kadın ne bekliyorsun? Heydi. Artık toplama görevini vermiş bana. Ben sonradan verir diye düşünüyordum. Çoktan vermiş. Oy oy gel gel. Gel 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 gel. Gözünü seveyim gel. Oy oy. Bir şey çıkmadı mı ondan be? Hop, sen bir tane misin? Bir tane olma lütfen. Senin geldiğin çok vardır ya, ben öyle düşünüyorum. Yokmuş. Güzel. Gidelim şu taraflara doğru. Pot var bir de, pot hiç yaramıyor hiç. Tıt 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 tıt. Boş oyunlar incelemede bundan sonraki de web tabanlı bir oyun olacak. Ee, sınav bittiğine göre videolar çok hızlı gelecek demiştim. Onu da bundan sonra şey yapacağım, hemen çekeceğim bu video bittikten sonra. Ama bu oyunu gerçekten ben kasarım bir on level olduktan sonra büyük ihtimalle yapacak başka bir şey olmadığı için bırakırım diye düşünüyorum. Dayı sen bunu kestin mi ya lazım, gözümün önünde kestin sen onu. on bile versin, kes artık. Benim görev yapmamı da engelleme on bile versen yani. Ben Knight'te öyle yapardım, adamlar solucanlara dalıyordu, ben onları tek skill'le öldürüyordum. Mage'le. Hadi lan, çok yavaş spamlanıyorsunuz. Tek sorun o. Bütün ormanı geziyorum ben yani. Tıt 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 tıt. Gel gel. Oo toplu toplu gelin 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 gelin. Skill shot. Sen mi kaldın bir tek? Yani siz mi kaldınız? Sana şöyle skill vurayım da. O iki kere vurabiliyorsun üst üste, çok güzel. Şu öfke bitene kadar istediğin şey yapabiliyorsun ha. Mana diye bir şey yok beyler. Onu anladım ben. Belki tek bu karakter özel bir şeydir ama mana diye bir şey yok şu anlık benim gözümde. Adam kaçıyor bildiğin ya. Minik şeyler kaçıyor yani. dokuz tane toplamışım. Şu görevi bitireyim, büyük ihtimalle video kapatacağım. Yani çok zor yapılmış görevler, onu anladım. Zor ama eğlenceli. Gerçekten yani, skill'ler çok iyi. Gördüğünüz gibi. Level atlayacağım biraz sonra. Daha fazla, daha fazla. Oy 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 oy.
Level atladım evet. Yeni skill açıldı. Kızgın vuruş nedir ya? İyiymiş. Sevdim. Ho, kızgın vuruş tek atıyor. Ve az mana yiyor. Bu ne? Seni sevmedim ben. Şöyle yapacağım aynen. Uf, çok güzel.
Hadi gelin. Oyun gitgide güzelleşiyor ya. Çok güzel ya.
Gel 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 gel. Uf ya. Filo. Ne oldu lan? <laughs> Adam alamadı. Ben bayağı oynayacağım galiba bu oyunu ya. Çok sevdim. Gelin sizle beraber oynayalım, böyle şey yaparız falan. Hep beraber gezeriz. Güzel ya, ben bayağı sevimli. Düşünüyorum da. Yani böyle beraber gezmeyi falan filan. Ha ben de gel gelme benimle. Git. Alacak çalacak kilimi ya. Bu ne? Hı. Bu çıktı biliyorum. Diğer karakterleri deneyeceğim. Kendimde. Yani ne bileyim mage olsun. Mage yoktu pardon. Yani büyücü falan filan vardı ya, onlara da bakacağım. Skill'leri en sevdiğim oynayacağım. Bunu video için yapmıştım. Savaşçı aslında fazla sevmem. Ben okçu tarzı severim. A D C'yi. Yani böyle uzaktan vuracak şekilde. Oy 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 oy. Gel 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 gel. Sen gelme ama sen çok büyüksün. Kesebilir miyim seni? Rahat keserim ben, gel. Keserim tabii lan. Vallahi kestim benden bilalesi canavarı. Bitti mi görev? Ben onun için şey yapmıştım ama. Lan bir dakika bir dakika bir dakika haksızlık. Bir şeye bakıyorum ben. Gel dayı, ben seni keserim. Top, toplu değil, toplu değil. Gelin lan. Pot pot. Oh. Gerçekten iyiyim ya. Sana şu yeşil canavarları kesmek çok hoşuma gitti mesela. Zombileri bile keseceğim şimdi. Gel. Gel dayı gel. Oho. Altın bandı falan filan. Zombiler neredeydi ya? Kaç kişisiniz lan? Filo. Tek atıyorum zaten şu küçüklere. Canım full abi, inanamıyorum. O kadar şeyin arasına giriyorum ve canım full. Mana derdi yok. Mükemmel bir şey. Kesinlikle deneyim derim. Hmm. Evet. Şöyle bir gidelim. Biraz daha yeşil canavar istiyorum. Oy yavrum be. Ne yapmışsınız siz? Gelin bana vurun. Vurun bana. Bana vurmanızı istiyorum. Lütfen vurun. Toplu kill. İstiyorum ben. Vur. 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 Bu kadar mı ya? Noob'lar. Lan canım halen daha full ya. Ama neden full? Can canavarlardan düşen şeylerden dolayı. Evet bakalım. Oha ne yapmışım ben? Buna tanımlanamayan bir şey. Hmm.
Gerek yok ya böyle şeyler, atraksiyonlar falan filan. Tamam ben gidiyorum. Base'e nasıl gidiyoruz? Level atlayıp öyle gideyim bari. Daha güzel olur.
Tek atıyorum artık şey miniklere. Oyo gel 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 gel. Oo, minik zombilerle geldi. Hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsin. Oh, kolay kısılıyor beyler. Gördüğünüz gibi çok çok rahat level atlıyorum. Kesinlikle mükemmel ya. Çok güzel. Değil, beyler beyler diyorum da bayanlar da vardır belki. Onlara da buradan selam olsun. Tamam, ben artık eve gidiyorum. Tabla değiştiriyorum bu arada bunların yerini. Tab. Tab. Öyle. Sorarsın diye söyledim. Şöyle de bunu çekip şöyle yapabiliyorum. Ee, gördüğünüz gibi skill'lerim arttı gitgide. Herhalde bundan sonra iki level'da bir tane daha skill açılacak. Ben öyle düşünüyorum. Evet, gidelim Greenfort'umuza. Orada dayıya görevimizi ver, görevimizi konuşamıyorum. Görevimizi verelim. Ya ne oluyor burada? Ya akın. Bir şey değil dayı. Ya herkes de görevini bitirmişim galiba. O yüzden bana şey yapıyorlar. Hmm, gel. Bir şey değil. Burada bir şey daha var aynen. Gel. Oyun başlarken şuradaki şey altı yüz ve altı yüz otuz dokuz olmuş. Ne olduğunu anlamadım. Ee, yani gerçekten bilmiyorum. Hmm. Hmm, dayı sen. Tamam. Evet, e, böyle oyun. E, yani siz de oynamak istiyorsanız şey yapın. Login aşağıda kayıt olabilirsiniz. Ee, daha fazla video gelmesini istiyorsanız like, beğen-, beğenmeyi unutmayın. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.